Evet arkadaşlar, bugün sizlere maç içinde maç analizi nasıl yapılır, rakibe göre taktiğinizi nasıl kurgulayabilirsiniz, maç içinde nasıl değişiklikler yapabilirsiniz, aslında rakip analizi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Manchester United kariyerimden devam ediyorum. Bu arada kariyeri takip etmiyorsanız da takip etmenizi şiddetle öneririm. Çok eğlenceli gidiyor. Şu anda e, yarı sezonu Manchester United aldık. Çok kötü durumdaydılar. Birazcık takımın elini yüzünü düzgünleştirdik. Ara transfer döneminde maalesef takımın derinliği bir hayli eksikti. Ona rağmen iyi bir duruma geldiğimizi söyleyebilirim. Fulham karşısında önemli bir maça çıkıyoruz. Bu maçı kazanırsak özellikle kendimizi ilk altıya atma ihtimalimiz çok daha artıyor. Biz takımı aldığımızda takım onuncu sıralardaydı genellikle. Öncelikle ben maça başlarken şöyle yapıyorum. Şimdi onların hepsini göstereceğim. İlk maçta başa başladığımda daha oyuncuların şurada gördüğünüz gibi tam pozisyonları belli olmadığı için bunu kendim anlamaya çalışıyorum. Yani önemli maçları çıkıyorsam bunu yapıyorum. Her maçta bunu yaparsanız birazcık vaktinizi alabilir. Buradan tüm maçı seçtim. Ve buradan şu andaki amacım benim Fulham'ın nasıl bir build-up izlediğini öğrenmeye çalışmak. Nasıl bir build-up kurmaya çalışıyorlar. Mesela direkt şimdi kaleci atışıyla başlıyorlar. Demek acaba bunlar build-up'ı red mi ediyorlar? Bakın Richarlison'a attılar. Demek ki pivot santrafora göndermeye göre bir hedefleri olabilir. Ama birazcık daha erken, bunu görmek için beklememiz gerekiyor. Maçın sesini bu arada kısayım iyice. Yani bir beş dakika bir genel olarak nasıl bir oyun kuruyorlar, nasıl bir yapıları var, amaç bunu görmek. İlk az önce dediğimiz gibi mesela build-up'ı reddettiler. Direkt kaleciden uzun oynadılar. Bunu sürekli yapacaklar mı? Önemli olan o. Maç içinde eğer pasör bir şekilde stoperden çıkmayı hedefleseler bile bir pozisyon kaleci uzun oynayabilir. Bu her zaman olabilecek bir şey. O yüzden hani hemen hani her gördüğünüz şey, aa bunlar bunu yapıyor demek doğru olmaz. Ama bak ikinciyi de gördük. Demek ki bunlar bunu yapacaklar. Buradan bunu anladık. Build-up reddediyorlarsa zaten benim ekstra burada bir, e, bir oyuncuya markaj vermek gibi bir sebebim olmaz. O yüzden buraya geçiyorum artık. Build-up'ı reddediyorlar. Direkt ileriye uzun oynuyorlar. O yüzden orada benim kurgulayabileceğim bir şey yok. Bu arada da golü bulduk rahat bir şekilde. Zaten Fulham bize göre birazcık daha düşük seviyeli bir rakip. Ama amacımız yani oyuncu nasıl kurguladıklarını öğrenmeye çalışmak. Bakalım şimdi zaten yavaştan artık bunların nasıl oynadıklarına göre benim asistanım onların pozisyonlarını çıkardı. Şimdi ona bakıp iyice güzel bir şekilde göreceğiz. Mesela şu anda baktığımızda genelde böyle bir üçlü hatların olduğunu görebiliyoruz. Amrabat da geriye iniyor Pavlovic ile birlikte. Marcos Alonso mesela dikkat çekici, ortada merkezde olan bir oyuncu. Bunları birazdan şimdi oyunda bir dursun, özellikle tam oyuncuların şeylerini görebilelim. Buna göre bir yapı bak. Mesela geriden oyun kurmaya başlayınca direkt tehlikeli olmaya başladılar. Buna karşı hemen önlem alacağız şimdi.
Şu anda bir offside oldu. Heh. Bu durumdayken hemen bir önlem alalım. Nasıl bir oyun yapıları var? Şimdi bak gördüğünüz gibi oyunda benim e, rolleri anlattığım çok fazla videom var. Taktik videolarımda da anlatıyorum. Oyun kurucu rolleri fokus rolleridir. Yani Pavlovic'in burada derin oyun kurucu olduğunu görüyoruz. Pavlovic mesela pas olarak beni şu anda çok tehdit eden bir oyuncu türü değil. on dört pası on dört vizyonu var. Karar alması on üç. Premier Lig seviyesi için bir hayli aslında vasat bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim ama bu oyuncunun fokusu şu anda derin oyun kurucu. Yani bu şu anlama geliyor. Bütün oyuncular aslında topu Pavlovic'e atmaya çalışacaklar. Ve yani oyun yapıları bunun üzerine kurulu. O yüzden ben şu anda bunu engellemek istiyorum. Hemen rakibe geliyorum ve Pavlovic'e bir markaj verdim. Onun dışında kanat bekleriyle genişliği veriyorlar. Kanat bekleriyle genişliği veriyorlarsa şunu yapabilirim. Kanat beklerine ters ayaklarını oyna talimatı verebilirim. Çünkü zaten kanat bekleri, yani genişliği veren oyuncular aslında kanatlarının buraya gelmesini istiyorlar. Genişliği vermesini istiyorlar. Ben onları birazcık da orta sahaya doğru çekmelerine ihtimale verebilirim. O yüzden mesela Teta burada sağ bek, ona sol ayağını kullan talimatı verirsem, Walker Peters'a da aynı şekilde o da sol bek, sağ ayağını kullan talimatı verirsem, genişliği vermektense derine doğru gelmeye çalışacaklar. Evet, orta sahada numerik bir fazlalıkları olacak ama zaten en kaliteli Pavlovic'e ben markaj yaptığım için ona topu atmaya çalıştıkları anda topu direkt onlardan alacağım. Onun dışında Marcos Antonio da derin de, e, defansif orta saha, o da bir hayli top alma ihtimaline sahip bir oyuncu. on beşe on beş baktığımızda ben buna da ekstra bir e, markaj görevi vermek istemiyorum şu anda. Çünkü zaten bir tane fokus rolünde oyuncuları var. Ama Marcos Antonio'ya baktığımızda mesela gücünün bir hayli düşük olduğunu görüyoruz. Ona da sert oynayın talimatı verebilirim. Böyle bu şekilde onu da yıpratabilirim. Hemen bu değişiklikleri yaptım. Ve oyuna bu şekilde devam edeceğiz ondan sonra. Ki zaten çok yüksek ihtimalle oyunun ilerleyen vakitlerinde derin oyun kurucu rolünü başka bir oyuncuya verdiğini rakip teknik direktöründe çok sık görebilirsiniz. Bundan önce mesela bir Manchester City maçım vardı. Keşke aslında bu videoyu orada çekseydim. Orada mesela Manchester City iki üç kere build-up şemasını değiştirdi. Beklerini iki üç beşten üç iki beşe çevirdi. Bernardo Silva ileriden oyun kurucu olarak getirdi falan, böyle sürekli değiştirdi. Yani bunları takip etmek de aslında oyunu birazcık daha keyifli kılıyor. Şu anda tabii bizim e, rakipsel olarak da birazcık daha çok daha üstün kaldık açıkçası. O yüzden de hani ekstra bir keyif vermiyor olabilir. Ama hani amaç burada, yani ben zaten bu maçta normalde rakibe göre bir çok fazla bir çalışma yapmazdım. Ama amaç burada hani öğretmek, neler olduğunu göstermek.
Ondan kaynaklı olarak. Yani birinci fokusumuz nasıl bir build-up yapıyorlar onu öğrenmeye çalışmak. Şu anda mesela build-up reddediyorlar ama top onlara kaldığında genelde Pavlovic'e doğru yollamaya çalışıyorlar. Biz de Pavlovic'e sıkı markaj yaptığımız için onların aslında set oyunu oynamalarını engelliyoruz. Aynı şekilde mesela az önce kanat beklerini içeri doğru bindirdik ve içeride topu kaptık gibi. Mesela ben beklerine çok önem veririm. Çünkü modern oyun bir çoğunlukla beklerden kuruluyor. Beklerin içeri mi getireceksin, genişliği mi vereceksin? Bunu tamamen bozmayı hedefliyorum. Mesela beklerini içeri doğru getiren takımlara karşı da kanat beklerde yaptığımın tam tersini yapıyorum ki onların orta sahalaşmasını engelliyorum. Yani diyelim şöyle olsaydı, bunlar kanat bek değil sahte bek olsaydı ya da standart bek olup ama oyun içinde ben sürekli içeri bindirdiklerini görseydim. Bu sefer ben mesela sola sağ ayağınla oyna talimatı verdim. Bu sefer ben ona sol ayağınla oyna talimatı verecektim. Öyle olunca bu oyuncu içeri doğru bindiremeyecek ve yanlışlıkla burada kalacaktı. Yani burada kalmasını zorlayacaktık ve orta sahada o istedikleri numerik fazlalığı sağlamalarını engelleyecektik. Yani amaç aslında rakibin oyununu bozmaya çalışmak. Şu anda derin oyun kurucuyla arkaik bir oyun oynuyorlar ve derin oyun kurucuya direkt bir şekilde hani bir markaj altına almak onların oyununu bozmak için gayet de yeterli. Ve bu şekilde de oyunumuza devam ediyoruz. Şu anda bir değişiklik de yapmadılar. Ha mesela az önce build-up'larında değişiklik yaptılar. Oyunu üçlü kuracaklar sanırım. Gizli libero golü, rolü verdiler. Hemen ona da bir daha bir bakarsak. Şimdi birazdan gelecektir. Ha, ön libero'ya çekti mesela. Hala derin oyun kurucusunu değiştirmedi. Walker Peters'a iki yönlü bek rolü vermiş mesela. İki yönlü bekler birazcık daha sinsi roller. Çünkü iki yönlü bekler birazcık daha her şeyi yapabilen, çok özgürlüğü olan roller olduğu için öncelikle ben bir Walker Peters'ın bir profiline bakmak istiyorum. Nasıl bir profil var? Bizi çok riske edebilecek bir profili var mı pas açısı olarak? Çok da bir profili yok. Ama eğer mesela Trippier gibi bir bek olsaydı, ayağı çok kaliteli bir bek olsaydı ona da ekstra markaj verebilirdim. Şu anda Kyle Walker-Peters çok da böyle bizi e, sıkıntı yaratacak bir profil olmadığı için ona ekstra bir talimat vermiyorum şu anda. Ama dediğim gibi eğer iki yönlü bek gerçekten kaliteli bir oyuncuysa ona da markaj vermeniz çok yararlı olur. Ama maksimum iki oyuncuya markaj vermeniz, hatta çoğunlukla iki oyuncuya bile değil bir oyuncuya markaj görevi vermenizin çok daha yararlı olacağını söyleyebilirim. Bu arada Mount da sakatlanmış. Onu bir değiştireyim hemen. Onun yerine ben Kai Ayer'imi alsam Scott Guest'i alayım. Genç oyuncumuz birazcık daha tecrübelensin, daha on sekiz yaşında. Yani aslında rakibin ne yapmaya çalıştığını anlamak üzerine kurulu bir yapı var. Bir tane daha mı gol alıyoruz? Aynen, bir tane daha gol. Højlund bayağı bir coştu bu maçta.
Evet, taktiksel değişiklikler yapalım. Yeniden defans orta saha rolünü verdi. Buraya da kanat beklerine çevirdi. Öne mesela bir tane daha Pereira'ya ofansif oyun kurucu rolü vermiş. Mesela Kelly'yi bu sefer artık oyun kurucu rolünden çıkardı. Artık ben talimatlara yeniden gelip burada zaten benim otomatikman markaj rolüne verdiğim Pavlovic oyundan çıktığı için burada çıktı. Pereira'nın bir oyun kurucu mentalitesi var. Zaman zaman biz geriye doğru geldiğini göreceğiz onu. O yüzden ona bir markajı alıyorum. Onun dışında başka bir oyuncuya Kelly'nin bakalım mesela bir zafiyeti var mı? Çok da zaten ekstra bir oyuncu değil. Ona da karşı bir şey yapmamıza gerek yok. Yani oyun kuruculara markaj altına almak en basit bir şekilde yapabileceğiniz hamlelerden biridir. Ki normalde eğer mesela Fulham build-up'ı reddetmeseydi ben yani on numara pozisyondaki ofansif oyun kurucuya markaj ekstra vermezdim. Çünkü zaten amaç benim zaten rakibi benim yarı sahama getirmemek. Ben oyunu onlar benim yarı sahama gelmeden önce çözmeye çalışacağım. Bu oyun kurucu en fazla buralara kadar iner. Buraya kadar gelmez. Ama şu anda zaten Fulham çoğunlukla topu işte çift santroforların indirip orada oyun kurmaya çalıştığı için, aslında build-up'ı reddettiği için ben burada Pereira'ya da ekstra bir markaj görevi veriyorum. Normalde bu yarı sahadaki oyuncular için talimat vermem. Bu da aklınızda bulunabilir. Çünkü genelde ben pres yapılı bir oyunum olduğu için öndeki defans hattına, defanstaki o beş oyuncu, altı oyuncuya karşı bir şema çiziyorum. Bu şekilde aslında rakibin nasıl bir oyun kurguladığını anlayıp ona göre hamlelerde bulunmak en büyük amacımız. Hazır ben tabii konuşurken değişiklik yapmayı da unuttum. Keşke biraz değişikliğe gitseydim. Birazcık dar bir rotasyonumuz var. Oyuncularımı korumak bir hayli aslında önemliydi. Bunu yapmayı unuttum açıkçası. Şuradan ayarı da alalım. Delik de sakatlanmasın. Oraya aldığımızda zaten beş sıfır oldu maç. Yani amacı tamamen bu şekilde görebilirsiniz. Ki zaten ekstra beklerinin de çok kötü bir performans gösterdiklerini görüyoruz verdiğimiz talimatlardan kaynaklı olarak. Çünkü onlar hani istedikleri rolleri yapılmasını engelledik aslında. Onlar kanat bek olup genişlik vermek istiyordu ve biz bunu yapmalarını engelledik. Mesela Marcos Antonio'ya şu anda derin oyun kurucu rolü verilmiş. Yani aslında bunlar şu anda baktıklarımızda iki iki şeklinde bir oyun kurulumu olacak. Mesela maçın başında böyle olsaydı ben Marcos Antonio'ya o markaj görevi verirdim.
Ve o şekilde ilerlerdim. Ama zaten artık maç bittiği için iyice artık değiştirmeye gerek yok. Ama hani mantık olarak rakip analizi detaysız bir şekilde böyle yapılır. Tabii bütün rakipler böyle oynayacak diye bir şey yok. Dediğim üzere hani maçı görmek olarak ilk maçta maçta da asistan menajerin size rakibin nasıl oynadığına göre bir e, metin vermediğinde siz oyunu bir tüm maç haline alıp rakibin nasıl bir oyun kuruluma girdiğini bir iki pozisyonda görüp ona göre hamle yapabilirsiniz. Sonra asistan menajerin detaylı bir analiz verdiğinde de oradaki rollere göre işte hangi oyuncuya markaj yapması, fokus rolündeki oyunculara markaj yapmanız ve o fokus rolünün yanındaki oyuncuları da işte oyunlarını rahatsız ettirmeniz aslında önemli. Burada mesela bizim fokus oyuncumuz altı numaraydı. altı numarayı markaja aldık ve onun yakınındaki oyuncular kanat bek oyuncularıydı ve onlar genişliği vermek isteyen oyunculardı. Onları ters ayağa oyna diyerek aslında istemedikleri şey yaptırmaya çalıştık ve bir arkasındaki oyuncu da çok bir hayli güçsüz bir oyuncu olduğu için ona da sert oyna talimatı verdik ve Fulham'ın yani o set hücumundaki yapısını da bozmuş olduk. Bu halde de gerçekten çok önemli bir galibiyet aldık. Bu şekilde bahsedebilirim. Bu arada Manchester United kariyerimi de takip etmenizi çok şiddetle öneririm. Çok keyifli gidiyor şu anda. Hemen hızlıca size göstereyim fikstürden. Ben takımı en son aldığımda yanlış hatırlamıyorsam Barcelona mağlubiyeti almışlardı. Şurada aldım ben takımı ve aldığımdan beridir gerçekten çok iyi bir performans gösterdiğimizi söyleyebilirim. Bir tek Brighton'a bir sıfır bir yenildik. Everton'a Carabao Cup'ta yenildik ve Manchester City ile berabere kaldık ki size şu anda ligin birincisi durumunda ve şu anda şampiyonluk yarışı veriyorlar Liverpool'la. Onlardan bir puan toplayabilmek bir hayli büyük bir başarıydı. Yani dediğim gibi şu aldığım ara ve şu döneme baktıktan sonra Barcelona'nın beş sıfır mağlubiyeti özellikle çok iyi bir şekilde takımı kısa bir dönemde, ne zaman almışız takımı? İşte tam bu tarihte aldık. on dokuz Aralık'ta aldım. Daha bir ayda çok iyi bir şekilde çeki düzen verdiğimizi söyleyebilirim. Manchester United kariyerimde yani takip etmenizi şiddetle öneririm. Çok keyifli gidiyor. Onun dışında başka bir sorunuz varsa onları da yorumlarda bulundurursanız sevinirim. Beğendiyseniz de abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.